Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bayram hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken su böreğini yaptım. Sizlere söz vermiştim. Onun için yetiştirmeye çalıştım. Sizlere faydalı olabilmesi için, sizin de su böreği yapabilmeniz için bütün detaylarını çektim. İnşallah sizler de yapar, memnun kalırsınız. Su böreğimiz için gerekli malzemeler: 6 tane yumurta, oda sıcaklığında beklemiş olacak. 1 çay bardağı su, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 6,5 su bardağı un. Unun kalitesi çok önemli, dikkat edelim. İyi unlardan alalım. Böreğimin araları için tereyağı 250 gram, yarım kilo beyaz peynir kullandım, maydanoz kullanmadım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu kaynama suyunda kullanacağım. Hemen yapımına geçelim. Yoğurma kabıma 6 tane yumurta, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay bardağı su aldım, karıştırdım. Sonra unumu kaşık kaşık döküp ve karıştırıyorum. Önce hamurumu biraz toparlayayım. Daha sonra yoğurma işlemine elimle devam edeceğim. Un miktarı 6,5 su bardağı kullandım. Sizlerde bu ölçü değişebilir, aşağı ve yukarı olabilir. Çünkü burada yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü önemli. Onun için unu kontrollü kullanalım. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur olacak. Kıvamı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle söylemiş olayım, poğaça hamurundan daha sert kıvamlı bir hamur olacak. Unu ona göre ayarlarsınız. Hamurumu iyice yoğurdum ve tezgahıma un serptim, hamurumu aldım. Şimdi ortadan ikiye keseceğim. Kesmiş olduğum hamurumu uzunlamasına yuvarladım ve 5 parça koparacağım. Toplam böreğimi 10 bezeden yapacağım. İkinci parçayı da yuvarlayıp tekrar 5 tane hamur koparıyorum. Beze yapacağım. Evet. Tekrar tezgahımıza un serpelim ve bezelerimizi oluşturalım. Bezelerin iyi olması da çok önemli. Güzelce yuvarlayalım. Hamurumu 10 eşit parçaya böldüm. Şimdi beze yapıyorum, yuvarlıyorum. Servis tabağına alacağım. Üzerine buzdolabı poşeti veya streç kapatıp 15-20 dakika kadar dinlendirelim. Dinlenen hamur çok daha iyi açılır. Üstünü örtmezsek kabuk bağlar. Evet, üzerine kapatalım ve 20 dakika sonra açalım. Bezelerim dinlendi. Tezgahıma un serpiyorum ve bezelerimden bir tanesini alıp tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bugün size göstereceğim yöntem inanılmaz kolay. Ben su böreğini zevkle yapmaya başladım. Bu şekilde çok pratik oluyor. Dinlenmiş bezelerimin hepsini, yani 10 tanesini tezgahıma un serpip ve tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bir araya getiriyorum.
Son bezemi açıyorum. Şimdi üst üste koyarak üçerli olarak açacağım. Bu işimizi inanılmaz kolaylaştıracak. Evet, ilk açtığımı tekrar ilk alıyorum. Aralarına bol un serpmeyi unutmayalım. Yoksa üst üste açarken yapışabilir. Bol un serpelim ve açalım. Bakın ne kadar kolay açılıyor. Evet, arkasını çevirip arkasını da tekrar açalım merdane ile. İyi bir su böreği için öncelikle iyi bir un kullanmış olmamız lazım. Malzeme her zaman için çok önemli ve hamuru çok güzel yoğurmuş olmamız ve dinlendirmemiz, bunlar çok önemli etkenler. Bunlara dikkat edersek gerçekten inanılmaz pastanedeki su böreklerini aratmayacak lezzetli olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Açmış olduğum bezeleri tekrar aralarına bol un serperek, unutmayalım, bol un serpelim ki yapışmasın. Üçlü olarak açıyorum. Son kalan bezeleri dörtlü olarak açacağım. Bu işimizi gerçekten kolaylaştıracak. Ben yapamam diye sakın düşünmeyin. Kesinlikle yaparsınız. Bence başlamak bitirmenin, yapmanın yarısıdır. 4 tane bezemi üst üste koydum. O kadar basit ki 5 bile yapabilirsiniz ama size gösteriyorum diye üçlü falan yaptım. Üst üste açmış olduğum bezelerimi şimdi tezgahıma alıyorum. Çünkü araları bakın bol unlu olduğu için kesinlikle yapışmadı. Tekrar üçer üçer üst üste koyup aralarına bol un serperek açıyoruz. Kafanız karışmasın diye tekrar etmek istiyorum. Önce üçerli açıyoruz ve dinlendiriyoruz. Tekrar aralarına un serperek üçerli açıyoruz. Üçüncü aşamada ise tek tek açıyoruz. O kadar rahat açılıyor ki inanılmaz rahat açılıyor. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Yine de isterseniz bu ölçülerle, bu ebatla tek tek de açabilirsiniz. Ben size en kolay, en pratik yöntemini göstermek istedim. Haşlama işlemine geçmeden bütün bezelerimizi açıyoruz. Oklavayla açmaya devam ediyoruz ve aralarına çok az un serperek katlıyoruz. Şimdi bezeler bittikten sonra haşlama işlemine geçelim. Toplamda 10 tane beze oldu. Tek tek açıyoruz şimdi. Ve açmış olduğum yufkalara çok az un serperek katlayıp tepsime alıyorum. Şimdi haşlama işlemine geçeceğim.
Su böreği için büyükçe bir tencere kullanalım. Kaynamakta olan suya 2 tatlı kaşığı tuz ve yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Kaynamaya başladıktan sonra yufkamı en uçtan tutup tenceremin içine atıyorum. Elinizde böyle bir süzgeç olursa, kevgir olursa işinizi çok kolaylaştırır. Pişme süresi 30 saniye, yani birden 30'a kadar sayabilirsiniz. İlk yufkadan sonra zaten onu anlayabilirsiniz ne kadar piştiğini, sürenin yeterli olup olmadığını. 30 saniye haşlamış olduğum yufkamı şimdi soğuk suya alıyorum. Büyükçe bir kaseye soğuk su dolduralım. Yufkamızı soğuk suya atarak şoklatıyoruz ve çok rahat açılmasını sağlıyor. Zaten kaynama suyunda tuzunu yeteri kadar kullandım ve sıvı yağ kullandım ki yapışmasın diye, yapışmasını önledi. Şimdi yufkamı süzüyorum elimle. Su böreğim için 40 santimlik bir tepsi kullandım. Tepsime tereyağı sürdüm ve yufkamı büzüştürerek buruşuk buruşuk seriyorum. Böreğim için 250 gram tereyağı kullandım. Tereyağımı erittim ve şimdi aralarına kaşıkla gezdiriyorum. Bir fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Her taraf tereyağlı olsun ki birbirine yapışmasın. Kaynamakta olan suyuma yufkamı ucundan tutup ve tencereme alıyorum. Karıştırıyorum ara ara. 30 saniye kaldıktan sonra soğuk suya alıyorum. Soğuk suyumuzu her yufkada veya iki yufkada bir muhakkak değiştirelim. Çünkü soğuk olmazsa yufkamız yapışabilir. Soğuk suya atmamızın amacı şoklatmak ve birbirinden ayırmak. Tekrar ikinci yufkamı tereyağı sürdüm. İkinci yufkamı seriyorum. Yufkalarımı gayet ince, büyükçe açmıştım. Elinizden geldiğince yufkalarınızı inceltmeye çalışın. Tekrar arasına tereyağı sürüyorum. Ve fırça yardımıyla her tarafa eşit gelecek şekilde sürüyorum. Su böreğimi tam olarak 10 yufkadan yaptım. 5 alta 5 üste gelecek şekilde tepsimizi yağlıyoruz, yufkamızı döşüyoruz ve tereyağı sürüyoruz. 4 tane yufkamızı aynı şekilde aralarına tereyağı sürerek buruşuk şekilde tepsimize döşüyoruz. Su böreğimi peynirli hazırladım. Siz dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Kıymalı, patatesli veya ıspanaklı olarak. 5. yufkamı seriyorum. Tekrar döşedim tepsime ve bolca beyaz peynir serpiyorum.
Peynirimde maydanoz kullanmadım. Arzu ederseniz ince ince kıyılmış maydanoz ekleyip kullanabilirsiniz. 5 tane yufkamızı serdik, aralarına tereyağı sürerek en üstte peynir katına tereyağı sürmeden peynirimizi her tarafa gelecek şekilde serpiyoruz ve 6. yufkamı döşedim tepsime. Tekrar üzerine tereyağı sürüyoruz. 7. yufkamı seriyorum ve tekrar tereyağı sürüyorum. Her katını çekmeye çalıştım sizler için. Yufkalarım bitinceye kadar bu şekilde döşüyorum ve aralarına tereyağı sürüyorum. Kaşıkla tereyağını gezdirip fırçayla sürüyorum her tarafına gelmesi için. Piştikten sonra birbirine yapışmasın. Evet, son yufkamı serdim, güzelce döşedim. Üzerine tereyağını gezdiriyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar, alt üst güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Altını kontrol etmeyi unutmayalım. Böreğimi sade tereyağlı yaptım. Siz isterseniz tereyağı size şayet ağır geliyorsa sıvı yağ ve tereyağı karışımı sürebilirsiniz. Böreğim çok güzel kızardı. Şimdi üzerine yağlı kağıt serip ve bir örtü kapatıyorum. Biraz dinlendirip ve servis yapacağım. Böreğimi dilimledim. Su böreğimi dilimledim. Siz istediğiniz ebatlarda dilimleyebilirsiniz. Muhteşem oldu. Kesinlikle tavsiye ederim. Su böreğim gerçekten nefis bir börek oldu. Kesinlikle birbirine yapışmadı. Ara katları çok rahat açıldı. Su böreğini siz bayram sabahına yapmak istiyorsanız hazırlayıp sabahta pişirebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet olsun. Su böreğimi beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.